Bugün kadına şiddetle mücadele günü ve e, sözlerime tekrar e, hepimiz için, e, dünya için aynı e, şeylerin yaşandığı, birçok ülkede yaşanan kadına karşı şiddetin e, kınayarak ve dikkat çekerek başlamak istiyorum. E, bugün bizim açımızdan tabii ki maçın sonuna baktığımızda çok güzel bir sonuç. Dört gollü galibiyet. Buna ihtiyacımız vardı çünkü daha önceki haftalarda da söylediğimiz özellikle sonlandırma anlamında sıkıntılar yaşıyorduk. Bugün bunu çok daha erken bir şekilde bitirdik. Maçı erken bitirdik. Maçın başından sonuna kadar aslında istediğimiz oyunu, topun daha çok bizde olduğu, pas trafiğini arttırdığımız, top kayıplarını daha azalttığımız ve devamında da rakibe geçtikten sonra da çok kısa bir şekilde geri aldığımız bir maçtı. Maçın geneline baktığımızda yani başlayan, devam eden bütün oyuncular aynı oynadığımız sistemin üzerinden devam etti. Ve çok fazla gol pozisyonu bulduk, çok fazla gol attık. Alanyaspor'a tabii ki önemli oyuncular da var. Geçiş hücumunu oynamak için önde dört tane hızlı oyuncuyla başladılar ama buna çok fazla fırsat vermedik. Günün sonunda bizim için değerli bir galibiyet oldu. Bugün buradan ayrılırken hem dört sıfırlık galibiyet hem moral hem de özellikle bugün yeni oynayan, daha az oynamış, son maçlarda daha az süre almış birçok oyuncumuz da bugün sahada yer aldı. Onların performansları da önemliydi, değerliydi.
Görkem Bey.
Birincisi sakatlık konusu, özellikle son iki gün antrenman yaptı. Bundan önceki maçlarda hiç antrenman yapamadan direkt bizle maça çıkıyordu. Onun için tabii ki bir futbolcu için zor bir şey. İki gün antrenman yaptı. O değişimi de zaten bugün sahada e, görebiliyoruz. E, bu fedakarlık önemli bir şey. Uzun zamandır bu fedakarlığı yaptı. Takım için oynuyor. Takıma ne kadar çok sevdiğini, ne kadar değer verdiğini gösteriyor. Aslında ikinci sorunuzun cevabı da e, birinci e, soruda gizli. Yani Icardi Galatasaray'ı çok seviyor. Galatasaray onu çok seviyor. Yani Galatasaray'ın dışında Türkiye Icardi'yi çok seviyor. Gerçekten Icardi Türkiye'yi seviyor. Ve belki e, bir nesli e, Galatasaray'la yapma yolunda önemli e, işlere imza attı. O yüzden e, hem Galatasaray için çok değerli. E, Icardi de burada çok mutlu. E, çok fazla da e, yani gerçek e, olup olmadığını bilmediğimiz haberleri de ben çok fazla değerlendirme şansı almıyorum. Şu anda da zaten daha Kasım ayındayız. Şöyle, tabii ki e, hazırız ama işte milli takıma giden oluyor, e, sakatlıktan çıkan oluyor, maç eksiği olan oluyor. Bizim oynatamadığımız oyuncular oluyor. Yani burada e, bazen aynı kadrolarla devam ediyoruz. Takım hep kazandı. Ligde on maç üst üste kazandık.
E, Avrupa'da iyi bir yerdeydik. O yüzden e, çok maç oynasak da bizim az süre verdiğimiz oyuncular da olabiliyor. Bunlardan biri de Ndombele'ydi aslında. Yani bundan önceki maçlarda çok az süreler vermiştik ama e, bugün, bu hafta e, milli takım arasında çok iyi çalıştı, iyi hazırlandı. Biz de onu hazır gördüğümüz yerde de formayı verdik. E, bu tür forma veremediğimiz oyuncular da var ama e, genel olarak hep aynı şeyi söyleyeceğim tabii ki. Yani çok yoğun bir fikstüre girdik. Bu fikstür içerisinde kazanmak bizim için tabii ki Galatasaray'ın e, amacı her maçı kazanmak. Her maçı kazanmak için öncelikle e, o maçı kazanacak oyuncuları seçmeye çalışıyoruz. Ve bu kazandığımız ve kazanacağımız maçlar için de tabii ki hazırlıklarımız devam ediyor. E, şu anda daha iyi durumdayız ama işte dediğim gibi yani belki ana sıkıntımız, ana eksiğimiz e, bazı oyunculara daha az süreler veriyoruz. E, bundan sonraki maçlar Ee, burada yoğun fikstürde yine bu değişimleri tabii ki yapacağız. Herkes oynayacak, bütün oyuncular oynayacak. Ama oynamayan oyuncu da tabii ki e, kendini hazır tutmaya çalışıyor. Mutsuz olabiliyor. Yani e, gayet normal. Hepsi insan aslında baktığımızda, yani oynayan kadar e, oynamayanın da e, aynı psikolojide olmasını e, tamamen bekleyemezsiniz ama e, genel olarak hepsi oynadığı zaman da e, iyi profesyonel olduklarını gösteriyorlar. E, bugün de yani birçok oyuncuyu değiştirdik e, ve hepsinden iyi performans aldık. E, şöyle tabii ki yani geniş bir kadromuz var. E, bu kadro içerisinde e, her şey çok iyi gittiğinde e, tabii ki kadroya girebilecek oyuncu sayısı belli. E, Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir kadroyu alamıyoruz. E, şey, geç katıldığı için o sayıya uymuyor. E, Türkiye Ligi'nde de tabii ki o mevkide e, baktığımızda beş tane oyuncu var. Yani Kaan'a da orta saha bölgesine saydığımızda beş tane oyuncumuz var. E, burada beş kişinin aynı anda e, kadroya girmesi, yani Eyüp'ün önünde beş kişinin olması, e, Eyüp'ün burada e, süre alması zorlaştırıyor. Ama tabii ki Eyüp e, bizim için bir yatırım. Onun yanında tabii ki e, Gökdeniz'i aldık e, yine Almanya'dan. E, kendi altyapımızdan bizde çıkan e, yine Efe var, e, Hamza var. Yani birçok oyuncumuz var. E, Ali Turap var, Ali Yeşilyurt var. Yani altyapıdan da bizle beraber e, çıkan, bizi destekleyen oyuncular var. E, zamanı geldiğinde tabii ki e, onlar da şans bulacaklar. Ama e, Galatasaray kadrosu tabii ki geniş bir kadro. Bu yarışın içerisinde bütün oyuncularımızı e, değerlendireceğiz. Ya şöyle tabii ki bu sakatlıkları bir değerlendireceğiz. Ee, belki yarın olmasa öyle bir sonraki gün Davinson'la ilgili tabii ki M R çekilecek. Tam olarak ne olduğunu, bir ağrısı oldu arka adresinde. Ee, inşallah önemli bir şey yoktur. Ee, bir sonraki maça yetişir. Ee, On Abdülkerim'in yetişeceğini düşünüyoruz. Bir kere yani ondan beklentimiz daha yüksek ve bugün de zorlasak belki oynatabilirdik ama zorlamak istemedik. Bir sonraki maç için hazır olacağını düşünüyorum. Ama olmayacağı senaryoda tabii ki Victor ve Kaan, iki tane yine bizim Kaan da bugün stoperde de bence çok iyi bir performans sergiledi. Yine Victor hazır bekliyor. İki tane stoperimiz var. Orta sahada da yine dört tane önemli oyuncumuz var. Yani hem tecrübeli, yani Sergio var, Ndombele var, Kerem Demirbay, Lucas Torreira. Yine bu dört oyuncunun ikisini seçip e, maça çıkacağız. Gerçekten hem çok çalışıyor ve e, vuruşları iyi olan bir oyuncu. Bir kere net bir şekilde bunu söyleyeyim. Yani antrenman için antrenman. Yani geçen sene attığı goller belki yirmi beş otuz metreden çok net e, goller attı. E, bazen her oyuncunun e, zor e, geçen dönemi olabilir. Yani o kaleyi tutturamadı veya vurduğunda gol olmadığı dönemler olabilir ama yani Kerem'in iyi bir bitiriciliği var bir kere ve bununla ilgili devamlı çalışıyor. Yani hep çalışıyor, her antrenman sonrası çalışıyor. E, o yüzden yani birçok oyuncumuz çalışıyor. Yani bu anlamda e, ben oyuncum için e, tabii ki yani gol atmak istemeleri, e, gol atmayı düşünmeleri önemli bir şey. Yani kendine güveni de çok, özgüveni de çok yüksek bir oyuncu Kerem. Yani bu da benim sevdiğim yönlerinden biri. O yüzden yani bugün girmese yarın girecek. Yani e, Kerem'in e, gol anlamında, yani bugün Tete de aynı şeyi yaşadı mesela. Yani girdi girdi bir türlü olmadı. Ama e, bir yerde bu golleri atacaklar. E, önemli olan bu kaliteyi, bu çalışmayı e, sürdürmeleri. Hepsi de çok gerçekten çalışıyorlar. Bu bizim için yani önemli bir şey. Yani ben Kerem'le ilgili şeyimde de aynı şekilde onun desteğinde de yani antrenman sonrası çalışmalarında da hep hocalarımızla birlikte destek oluruz zaten ama dediğim gibi ya zaten vuruşu iyi olan bir oyuncu. Yani şöyle bakıyorum tabii ki e, bitirmek önemli yani çünkü Bayern Münih maçı ikisinde de girdiğimiz pozisyonlar var. Bunları atsaydık özellikle iç, içerideki maç, yani önde olan bir takımın oyunu daha da farklı olabilir. O yüzden yani orada hep şeyi de söylüyoruz. Yani biz Manchester'ı yenerken son on dakikada yendik. Yani Galatasaray'ın bu anlamda e, yok hep şey var işte yetmiş dakika mı seksen dakika mı Türk takımları oynuyor. Biz Manchester'da son bölümde yendik aslında. E, yani Premier takım, Premier Lig takımına karşı fiziksel olarak orada da üstünlük kurabildik. O yüzden e, bu açıdan bakmak lazım ama bazen çok yüksek tempoda oynadığınız maçlarda eğer tabii golü bulamıyorsanız e, rakibin burada e, oynadığı oyuna göre e, sonuçlar şeyler değişebiliyor. Yani genel olarak baktığımızda da e, Türkiye Ligi'nde e, bugün de bunu gördük aslında. Yani maçın başı hani inanılmaz yavaş geçti.
Çünkü Hatay maçında da aynısını yaşadım. Yani bugün de aynısını yaşıyorum. Yani mesela avut atışları yaklaşık bir dakika sürüyor. Yani biz burada taraftar tepki veriyor. Hakemler ne yapacaklarını şaşırıyorlar. E, bunu da e, yavaş yavaş kafamıza oturtmak gerekiyor. Yani e, özellikle büyük takımlara karşı oyunun yavaşlatılması, e, oyun maçın oyun topun oyunda kalma süresinin çok az olması e, tabii ki dezavantaj. İzleyenler için de dezavantaj aslında. Yani bugün dediğim gibi yani biz gol atana kadar neredeyse yani her pozisyon yaklaşık her avut atışı, her duran top bir dakikaya yakın durdu. Yani bu durmadı aslında dediğiniz gibi e, özellikle bizim gibi Avrupa'da oynayan takımların temposundan çalınan bir zaman oluyor. Yani tabii ki e, daha başka bir oyun olacak. Yani Manchester United gelip bu şekilde beklemeyecek. Kendi yarı sahasına çekilip e, onlar da daha önde oynamaya da çalışacaklar. Baskı da yapmaya çalışacaklar. E, bizim kadar baskılı oynamasalar da yine e, daha önde oynayacaklar. E, yani bu kadar bekleyen bir takım e, set oyununu e, tabii ki bizim için oynamak önemli. Bugün e, ki oyunun iyi yanlarından biri bunu e, doğru bir şekilde yaptık. Yani iki tane, üç tane savunmadan gereksiz uzun top dışında e, genel olarak iyi oynadık. Sahaya da doğru yayıldık. Ama dediğim gibi Manchester maçı bambaşka bir maç olacak. Bambaşka bir oyun olacak. E, hikayesi bambaşka olacak. Oraya da yani rakibimize karşı en doğru on birle e, çıkmak istiyoruz. Ve e, dediğim gibi ilk maçta özellikle rakibimizin artılarını, eksilerini çok doğru bir şekilde değerlendirdik. Burada da bir sonraki maçta da amacımız yani maçın doksan dakikası e, kazanmak için elimizden geleni yapacağız. E, yayıncıya konuşmamda da söyledim. Hiçbir şey bitmiyor yani yensek de berabere kalsak da Allah korusun. Yani yenilseniz bile e, diğer maçların sonucuna göre e, her şey son maça kalıyor. E, bizim amacımız tabii ki kazanmak. Kazanarak e, aslında Avrupa'yı garantileyip yine deplasmanda oynayacağımız bir sonraki maç için e, çok büyük bir avantaj yakalamak istiyoruz. Ama e, dediğim gibi yani her türlü sonuç rakibimizin gücü ortada. Ne kadar e, biz onları ilk maçta yendik, ligdeki durumlarını değerlendirsek de yine önemli bir kadroya sahipler. Burada da kazanmak için onlar da e, bizim gibi aynı çabayı gösterecekler. Yani şimdi e, hakemlere de tabii kenarda tepki gösteriyoruz. Tribünler tepki gösteriyor yani oyunun hızlanması için. E, hakemlerin sorunu şu, e, sarı kart, erken sarı kart gösteremiyorlar. Yani hakemler için en zor, en büyük zorluk. Çünkü erken sarı kartı gösterdiği zaman ikinci sarı kartı gösteremeyeceğini düşünüyor. Yani şu andaki bu zaman geçirme, vakit geçirmeyle ilgili en büyük sıkıntı bence sarı kart, erken sarı kartın daha sonra kırmızıya dönemeyecek olması belki şeyi de düşünüyor. Yani daha da yavaşlatabilir oyunu. Nasıl olsa kırmızı göstermeyeceğim diye. O yüzden yani bu tabii ki yani yıllardır olan bir şey. Yani bunu belki Her takımda bunu bazen görebiliyorsunuz. Bunu üstesinden gelebilmek için bu kültürü oturtmamız gerekiyor aslında. Ama özellikle yani hakemler de tabii ki onlar maçı yönettiği için büyük yük düşüyor. Yani şöyle ekliyorum deniyor. Tabii ki ekleniyor. Eklem yani tam ne kadar eklendiğini bilemiyoruz ama ne kadar eklenirse eklensin oyun çok yavaşlıyor. Yani oyuna hızlı başlamışsınız, seyirci, yani bu futbol sonuçta bir göz zevki. Yani insanlar buraya gelen, stada gelen, ekranların başında herkes bu bir şov seyretmek istiyor. Burada yani bir takım devamlı yavaşlattıkça yani bu şovun da önü kesiliyor. Yani oyunun hızı kesiliyor, eğer yavaşlanıyor. Yani ne kadar eklenirse eklensin maçın sonuna aynı şey olmuyor aslında. Yani bunu birçok aslında deplasman takımı veya kendi sahasında oynayan büyük takımlara karşı bunu görüyoruz. E, tabii ki bu olan bir şey, olacak da bir şey ama bununla ilgili belki biraz da e, hakemlerin de çabası olabilir.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.